Merhaba, bugün milyarder arabaları çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi burada benim galerimde madenlerim var. Burada ise fakirin galeriyle madeni var. Burada ise yarışacağımız ödüllü yarışlar mevcut. Her biriyle yarışıp milyonlar kazanacağız. Sizce bu pistin tozunu attırabileceğiz mi arkadaşlar? Yorumlarda belirtin. Hadi o zaman videoya geçelim deadpies ailesi.
Ulan birader benim galeriyle daha iyi olacak, arabalar da abi. Vallahi billahi sen var ya daha iyi yedin.
Ya kardeşim yürü git işine ya. Şu arabalardan daha güzel arabalar çıkartıp bunlarla yarışmamız lazım. Bunun ödülü 1 milyon dolar. Ama çok profesyonel bir yarışçı.
Kardeş yanlış anlamayın ama benim gibi profesyonel bir arabayla profesyonel bir yarışçıya asla geçemezsiniz.
Vay be, şunu gördün mü fakir?
Oğlum bu adam da harbiden profesyonel duruyor. Arabaya bak abi.
Harbiden kardeşim harbiden. Burada da bir hanımefendi var.
Kız olabilirim ama arabamda ben de çok iddialıyım. Beni kimse asla yenemeyecek. Bu ödül benim olacak.
Vay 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 vay, demek öyle ha?
Birader bence yeneriz abi.
Bence de kardeşim. Burada da gördüğünüz gibi en kolayı var, 100 bin dolarlık.
En kolay olabilirim ama beni asla yenemezsin.
Orasına bakacağız arkadaşlar. Hadi bakalım.
Lan birader bunu değil yenemiyorum. <laughs> Var ya bir tofaşla bile geçerim lan bunu.
Hadi bakalım oğlum. Arabamız bile yok daha fakir. Araba çıkartmamız lazım acilen. Beğenmediklerimizi de satabiliyoruz bu arada arkadaşlar. Anlayacağınız hop evet. Oo, bir şey buldum. Ama arkadaşlar bununla onları yenemem muhtemelen. Fakir sen?
Birader ben de galiba bir şey buldum, dur bakalım. Şuradan şöyle şunlara da bakayım. Aa, bir şeyler çıktı lan birader. Allah Allah, bunlar ne oğlum?
Hı? O ne oğlum? Eyvah.
Neyse birader, araba mı diyorsan bakalım. Aa, bir şey buldum. Bunu buldum lan. Bu ne oğlum? Bundan da bir cacık olmaz, şuna bak abi.
<laughs> Fakir bu ne ya? <laughs> Neyse kardeşim neyse. Bunları satarız arkadaşlar.
Ulan çalıştı birader, fena da gitmiyor. Oo, manyak gidiyor lan bu. Yanlıyordu oğlum. Tamam ama bunu satacağım, istemiyorum.
Evet arkadaşlar, ben de bunu satacağım. Şimdilik envanterimde biriktireceğim. En son dükkanın içinde butondan satıyoruz dükkana koyup. Hadi bakalım arkadaşlar, kızgırmaya devam ediyoruz. Bu arada bir yandan da paralarımızı topluyoruz gördüğünüz gibi. Oo, Toyota Sprinter diyor. Bu ne oğlum ya? Gene dandik bir araba çıktı. Ama oğlum bu iyi bir araba. Arkadaşlar bu fena bir araba. Yani şunları geçmeye yardımcı olur mu? Sanmam. Ama olabilir. Neden olmasın? Bakın bir deneyelim arkadaşlar bu arabayı.
Bende de bu var birader. Hondacı oldum. Honda, hayat Honda. Allah. <laughs> Fena bir şeymiş lan.
Kardeşim ooo, bu da fena çalıştı. Bu ne lan? Oo arkadaşlar şuna bakın, şuna bakın. Oo, bu güzelmiş ha. Bunu sevdim. Fena bir arabaymış gerçekten. Acaba bununla şu 100 bin dolarlığı geçebilir miyim? Neyse bilmiyorum arkadaşlar. Bunu da satarım. Eski model çünkü. Eski püskü klasik bir araba. Klasikleri biriktirmeyeceğim. Ha!
Oğlum otobüsüm oldu lan. 100 bin dolarlık adamı bununla geçeyim mi? Geçemem gerçi değil mi? Şuna bak, çift katlı. <laughs> Bir süreyim dur bakalım birader şunu. Ha, Vallahi harika. Aha da bindim içine. <laughs> Hoppala çalışıyor. Çalıştı. Gidiyor lan. Manyak bir şey lan bu. Hayda.
Lan manyak ne yapıyorsun oğlum, dur.
Ezerim vallahi seni, çekil ayağımın altından. Oğlum bu çok iyi lan. <laughs> Allah kaza yapacaktım.
Neyse kardeşim neyse, biz süper araba bulmaya çalışıyoruz milyoner. Sen gidiyorsun değişik değişik işlerle uğraşıyorsun. Hadi bakalım abi, güzel bir araba ne olur ya. Bak abi jant çıkıyor, saçma sapan Hyundai Accent Coupe çıkıyor, şuna bak. Bunu ne yapayım ben ya? Bunda nasıl yarışayım ben? Yumurta kasa Hyundai Accent çıktı arkadaşlar. Yumurta kasa deniyor bunlara. Oo, işte bu. Tamam, ben bununla yarışmaya hazırım.
Ne? M4 mü çıktı lan sana? Ben mi yanlış gördüm abi? Bana da bu çıktı bak.
Yani fena değil ama eski püskü gene. Benim M4'e bak bakayım. Oo, oo, oo arkadaşlar fena fena fena. Tamam, ben bununla yarışacağım. Ben yarışmaya gidiyorum.
Harbi mi lan birader? Ben de geliyorum, seni izleyeceğim.
Tamam kardeşim tamam. Sen de gel ama izle sadece. Hadi bakalım. Hazır mısın? Kardeş seninle yarışacağız 100.000 dolarına.
Hiç olmadığım kadar hazırım. Gel bakalım yarışalım, sana Porsche'mun gücünü göstereyim.
Tamam o halde. Hadi bakalım yarışı başlıyoruz arkadaşlar. Hoppa.
Yenilmeye hazır ol. Seni mahvedeceğim. Var ya bu arabayı yenmen imkansız dostum. Şöyle spoilerını da açalım bakalım. Şöyle spoiler'ı da açtık, tamamdır. Rüzgarlığımız da hazır. Hadi bakalım.
Sana var ya geçmiş olsun kardeşim. Beni yenmen imkansız.
Orasını birazdan göreceğiz kardeş. Hadi bakalım. 3, 2, 1.
Aa, başladım. Vallahi başladım. Oo, arkadaşlar arabası iyi gidiyor. Arabası iyi gidiyor ama benim arabam da hiç fena gitmiyor. Eyvah, eyvah, eyvah. Tamam, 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 tamam. Oğlum ben öndeyim şu anda. Ben öndeyim. Tamamdır, şu aralardan şöyle fır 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 geçiyorum. Allah, tamam, tamam, tamam. Hop bir drift. Abi var ya şu anda arkamızda geliyor. Eyvah köylü çekil. Manyak mısın köylü? Ne yapıyorsun? Arkadaşlar köylüyle kaza yapıyorduk az daha. Hadi bakalım iki tur atmamız lazım burada arkadaşlar sağ salim. Hop birinci turu bitirdim sayılır. Tamamdır.
Gel buraya. Olamaz. Seni yeneceğim.
O biraz zor kardeşim, kusura bakma ama o biraz zor. Yürek ister. Hadi bakalım şuradan şöyle bir aralardan fırr geçiyoruz arkadaşlar. Hop tamamdır. Evet arkamızda mı? Arkamızda bile değil. Aa! Arkadaşlar ufak bir tefek kazanın sonucunda gördüğünüz gibi yola ikimiz de devam ediyoruz. Köylü çekil ulan manyak köylü.
Yetiştim sana, yetiştim, arkandayım. Hayır. Nasıl geçiyorsun?
Aa, arkadaşlar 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 tamam. Evet yarışın kazananı benim. Arkadaşlar bayağı iyi gidiyor araba. Yani onun arabası da çok iyi gidiyordu ama benim BMW'm harbiden iyi gidiyordu. Gördüğünüz gibi şöyle aralardan geçiyorum. Yarışın kazananı benim arkadaşlar. Evet şu anda Allah manyağa bak, deliye deliye bak.
Ulan çok pis kaza yaptım.
Evet arkadaşlar, paramızın gelmesi lazım. Oo geldi. 100.000 dolarım oldu. <laughs> Çok iyi. Hadi bakalım şimdi tekrardan araba arayışına geçelim. Hoba, gördüğünüz gibi geri geldik. Bu yeşile döndü. Bunu kazandım arkadaşlar. Fakir sen ne yaptın?
Birader ne yapayım? Araba arayışındayım, daha düzgün bir araba bulamadım oğlum. Kazandın mı?
Kazandım lan tabii, kazanmaz olur muyum be? Şimdi arkadaşlar bu arabayı da satacağım. Bu arabayla bir tane kazandık. Şimdi buradaki hepsini satacağım arkadaşlar bu arada. Şunları şöyle koy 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 koy. Hop tamamdır. Şimdi bunu da koyuyoruz. Evet arkadaşlar bunları buraya koyduk. Gördüğünüz gibi anda satıyorum ve sattım arkadaşlar. Oo 150 bin. Vallahi sattım arkadaşlar. Şu anda bayağı bir param oldu gördüğünüz gibi. 250 binim falan var şu anda. Yani güzel arkadaşlar. Sevdim ben bu işi ya.
Birader ben kendime böyle bir araba buldum oğlum. Altın. Çok iyi değil mi ama kardeşim, nasıl?
Vay be, iyiymiş lan fakir. Harbiden sevdim. Seninle de bir yarış yaparız yani ama kendime daha güzel bir araba çıkarmalıyım artık. Hadi bakalım arkadaşlar, buraya gördüğünüz gibi giriyorum ve kendime... Bu ne lan oğlum, oyuncak çıktı arkadaşlar. Neyse bunu boş verin. Kendime güzel bir araba çıkartmak istiyorum. Ne çıktı bu ne? Skyline GTR diyor. VTEC diyor. Yok arkadaşlar bunlardan istemiyorum. Bana güzel şöyle lüks bir araba lazım. Oo güzel. Bu Audi RS3 çıktı bu arada arkadaşlar. Hiç fena değil ama istediğim hızda değil yani arkadaşlar. M4 kadar bile gitmez yani bu. Hani fena değil, hızı gördüğünüz gibi böyle istediğimiz gibi değil ama yani. Hani yanlaması bile böyle tırıvırı birazcık olsun, tamam. Bunu da alıyorum arkadaşlar, kırıyorum. Hı? Fakir! Lan sen ne yaptın oğlum?
Oğlum bu çok iyi birader. Dünyanın en hızlı arabası çıktı. Şuna bak. Oho, bayağı iyi lan. Bununla var ya fena yarışabilirim ama biraz da araba arayacağım.
Vallahi doğru söylüyorsun kardeşim. Benim de daha güzel şeyler çıkartmam lazım. Şu fakirin çıkardıklarına bak. Kafayı yiyeceğim abicim ya. Aa, Rabbim abi çıkıyor. Aa, bu ne? Lancer GCR Evolution falan diyor. Elektrik motor Rolls Royce diyor. Bilmem ne diyor. Abi yok. Bana güzel bir araba lazım. Oo, Aston Martin. Bak bu araba hiç fena bir araba değil arkadaşlar. Ama istediğim araba mı? Hayır değil. Bunu da kırıyorum ya. Bununla yarışmam arkadaşlar. Bize daha güzel bak. Fakirin çıkardıklarına bak. Kafayı yiyeceğim ya. Yememek elde değil kafayı arkadaşlar. Aha bu ne? O e-tron çıktı arkadaşlar. Bunu da istemem ya. Yok bu Audi'yi de istemiyorum. Yani bu da hiç fena değildir. Hatta bir deneyeyim. Elektrikli olması lazım. Oo hızlanışı falan güzel. Aa fakire bak, klasik çıkartmış. Ama bunu yok arkadaşlar. Bu yarış için değil ya maalesef. Bunu kırıyorum abi.
Birader klasik bir Mercedes bayağı zevkli oğlum. <laughs> Hay, ulan var ya yanlamasını da biliyoruz be oğlum. Her masada varız, duman altı oldu. <laughs> Kapıya bak oğlum, harika.
Harbiden lan fakir. Harbiden harika dediğin gibi var kardeşim be. Bunları da satarız bu arada arkadaşlar. Ama bizim şu yarışçıları bir yenmemiz lazım.
Birader vallahi kusura bakma ama benim gibi profesyonel olabilmen için çok daha fırın ekmek yiyeceksin abi sen, geçmiş olsun sana lan.
Ya yürü git fakir. Oo, vallahi istediğim oldu. İstediğim oldu. Aa fakir yanıma gel oğlum, yanıma. Al sana araba. Al sana araba. Nasıl? Çok iyi.
Oo güzel, benimki kadar güzel olmasa da fena değil bile. <laughs> Yoksa benim gibi profesyonel değilsin zaten.
Ya yürü git oğlum, benimki de harika. Şunu bir de sport aldık mıydı? Tamam arkadaşlar. Oo bak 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 bak, fakirinki ama daha hızlı bu arada. Dünyanın en hızlı arabası diye geçiyor arkadaşlar o. Ama ben burada bunlarla da yarışırım yani. Hanımefendi yarışmaya ne dersiniz bakalım?
Normalde senin gibi eziklerle yarışmam ama çok istiyorsan yarışalım. 300 bin dolarlık bir ödül var.
Vallahi kusura bakmayın ama hanımefendi size şimdiden geçmiş olsun. Fakir ben yarışa gidiyorum oğlum.
Yarış mı? Vay vay vay, demek yarışa gidiyorsun he? Lan var ya ben de izlemek isterim de senin gibi noob'ları izleyemem.
Lan oğlum bana noob deyip durma, kazmayı kafana yiyeceksin ha.
<laughs> Ulan neyse tamam tamam hadi kolay gelsin birader. Tabii ki senin arkandayım oğlum.
Envanterde bir sürü araba var. Ben şimdi bunu seçiyorum. Evet hanımefendi, yarışa hazır mısınız?
Ben zaten doğuştan hazırım Metin Bey ama maalesef size geçmiş olsun şimdiden.
Ya öyle mi dersiniz? Hadi bakalım o zaman 3, 2, 1 başla. Hadi bakalım arkadaşlar, başladım. Başladım vallahi deadpies ailesi. Hadi bakalım, hop şuradan şöyle durmak yok, yola devam arkadaşlar. Hop tamamdır. Oba vallahi virajı fena aldım. Virajı fena aldım. Hop arka arkaya gidiyoruz arkadaşlar. Arka arkaya gidiyoruz. Oo tamam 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 tamam, tamam. Kaza yapacaktık. Kaza yapacaktık. Köylü çekil ulan. Hop Allah. Tamam sıkıntı yok, sıkıntı yok. Kaza yapmadım. Allah kız var ya fena sürüyor arabayı, fena sürüyor. Arkadaşlar kız fena sürüyor arabayı ama onu yeneceğim. Onu yeneceğim. Hadi hadi Allah çekil ulan.
Ya Metin ne yapıyorsun? Bana çarpıyorsun be. Manyaksın sen be oğlum ya.
Sensin o, sensin o. Aa, Allah. Arkadaşlar bir dakika bir dakika bir dakika, çıkarız çıkarız çıkarız. Çıktım. Vallahi çıktım.
Hayır seni geçtim.
Gel ulan buraya, gel ulan. Arkadaşlar hayır hayır hayır, ilk partı bitirdik galiba. Hop o arabam fena hızlandı. Allah fena hızlandı. Tamam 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 tamam. Hop şu aralardan geç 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 geç. Hadi hadi. Hop şuradan şöyle bir viraj. Oy viraja fena girdim vallahi arkadaşlar. Viraja fena girdim. Kaza yapıyordum.
Hayır Metin olamaz.
Olur olur. Bal gibi de olur. Son turumuzu atıyoruz arkadaşlar. Son turumuzu atıyoruz. 300 bin doların sahibi ben mi olacağım yoksa o kız mı olacak? Hadi bakalım. Allah Allah. Oy çok iyi girdim. Çok iyi girdim viraja. Vallahi çok iyi girdim arkadaşlar. Tamam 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 tamam. Geliyor mu? Gelmiyor. İyi. Hop tamamdır. Galiba kaza yaptı o.
<laughs> Arkadaşlar vallahi kesin kaza yaptı. Allah, biz de yaptık, biz de yaptık ama hiç sıkıntı yok. Kazanan belli benim arkadaşlar. Kazanan benim yani.
Hayır olamaz, çok yaklaşmıştım, lanet olsun.
Evet arkadaşlar, kazanan benim. Oo, param geldi, 500 binim oldu. <laughs> Arkadaşlar kazanan ben oldum.
Ulan birader gene mi kazandın ya? Ben de burada hala araba arıyorum.
Kolay gelsin kardeşim benim. Kolay gelsin. Şimdi bununla da kazandığımız için bu arabayı da satacağım. Hatta bu arabayı satmayacağım ya. Hatta bunu şuradan bir kaldıralım arkadaşlar. Bir saniye. Ben satacaklarımı bir belirleyeyim şöyle. Tamam mı? Şunları şöyle bir satayım arkadaşlar ben ya. Bunlar ne böyle abicim? Şunları şuraya şöyle atsak da bu arada satılıyor diye tahmin ediyorum. Çünkü oluyordu, işe yarıyordu o. Hop bir dakika şöyle. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle tut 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 tut. Tamamdır. Tut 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 tut. Şunları da sat. Bu motoru da sat. Tamam ya, şu an burayı satıyorum komple. Haydi bakalım. Hop. Oba! 667 bin burada, 100 bin de burada. Fena bir para. Galerimiz gelişti. Bu galeriye de sadece bu Aventador'u tutuyorum arkadaşlar. Ama daha detaylı bir Lamborghini falan bize lazım.
Birader sana da lazım da bana da lazım oğlum. Al motosiklet buldum. Oho, fena bir şey ulan.
Lan oğlum dur. Deli kaydıra kaydıra gidiyor. Manyağa bak. <laughs> Arkadaşlar motosiklet bulmuş bu fakir. Bu arada paramız iyicene birikti. Çaktırmayın, fakire manyak bir troll gelecek. Birazdan markete gideceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin.
Ne dedin sen, ne dedin duyamadım.
Ya dedim ki ne yapıyorsunuz arkadaşlar, bir like'larınızı esirgemeyin bize dedim ya. Değil mi kardeşim?
Tabi birader ya, like'larını esirgeyen bizden değildir abi.
Değil mi kardeşim? Aynen öyle. Evet, bayağı bir araba çıkardık gene arkadaşlar. Tamam, bunları geç, bunları geç, bunları geç abi. Bunlar bizlik değil yani. Neyse, şuradan bakıyorum daha farklı, bize daha güzel bir araba. Çünkü şu milyonluk yarışı yani biraz zor geçeceğiz. Altındaki Ferrari'ye bak, 12 silindir arkadaşlar. V12 yani. Fena bir araba yani.
Hop bir tane şu kazmadan alalım şöyle, tamamdır. Birader kendime yeni bir kazma aldım abi. Bu kazmayla daha fazla araba bulacağım. <laughs> Fena bir kazma.
Ne kazması aldın lan?
Vallahi birader gelince görürsün şimdi. Vallahi manyak bir kazma aldım kendime. Arabam da çok iyi.
Arkadaşlar vallahi fakir geldi kendine bir kazma falan almış. Şunun yanlışa bak ya, deli.
Ya birader yandarım tabi. <laughs> Benim gibi prolar hep yandar oğlum. Ben pro bir adamım, anladın mı?
Tamam tamam, hadi uzun işine gücüne be kardeşim be. Benim bu elimizdeki arabaları da satacağım bu arada. Aralarında güzel bir arabalar var yani şöyle. Fazla da fena değil yani. Bunları da satalım şöyle abi. Evet arkadaşlar 3, 2 ve 1 sattım gitti. Oo, 780 bin. Tamam tamam, güzel arkadaşlar, güzel. 800-900 bin param oldu oğlum. Böyle bir parayı ben hayatımda bir arada görmedim.
Göremezsin tabi oğlum.
Şimdi bir markete gideceğim. Marketimizde sıradan aynı eşyalarımızdan mevcut ama farklı bir şey deneyeceğim.
Şu TNT'den bir alayım mı arkadaşlar? Bu TNT'den, gökkuşağı TNT'den bir tane alalım. Tamam, bu TNT'den bir tane aldım. Bir tane de bundan mı alsam? Neyden alsam ula? Arkadaşlar vallahi bilemedim neyden alayım. OP sonsuzluk kazma alacağım bu arada. 300 bine. Vallahi OP sonsuzluk kazma da aldım. Başka ne alsam?
Ara abi vallahi sen kral abisin he, ben sana söyleyeyim.
Eyvallah eyvallah. Rakibi yok eden kıyamet silahı 5 milyon bu yuh.
Abi o fena bir şey, biliyor musun bilmiyorum ama.
Biliyorum biliyorum, merak etme. Tamam, onu da alırız ya, sıkıntı yok. Şimdilik yeter bu kadar.
Vallahi ben üstü üstü hızlı hızlı kırıyorum birader, her türlü de bir tane araba düşüyor. <laughs> Zengin olacağım oğlum, zengin.
Orasına bakacağız kardeşim. Oo, ta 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 ta. Arkadaşlar şuna bak, kırmızı Aventador buldum. Fakir şuna bak, bunu satacağım bu arada. Hatta yeşilini satarım, bunu beğendim. Bu güzelmiş. Vay.
Lan gene böyle bir Maserati buldum.
Güzel güzel, hiç fena değil. Ama ben de bir Porsche bulmuşum. Ya bunlar sıradan arkadaşlar. Ben şimdi bakın, ben şimdi şöyle yapsam ne olur acaba? Şöyle güm. Allah, bu ne lan? Fakir mahvoldu burası. Hop abi bir şey çıkmadı ama. Bu ne oğlum, ne yaptım?
O nasıl bir kazma birader, sen deli misin?
Evet kardeşim bak, böyle açılıp kapanıyormuş bu kazma. Tamam, ben böyle kıracağım, böyle daha iyi. Öbür türlü araba düşmüyor. Mercedes falan düştü, Porsche düştü, bilmem ne düştü. Başka bir şey yok mu be? Hadi arkadaşlar şöyle güzel bir dünyanın en hızlı arabası düşse de şu son 1 milyoncuyla da kapışsam. Neyse şu arabaların hepsini bir satacağım şimdi. O oradaki Aventador da dursun, onu da satacağım. Tamam, bunları böylece katıyorum. Oba, çok güzel çok güzel. Aman şu şeyi atmayalım. O gökkuşağı TNT'yi patlatacağım arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Nasıl bir TNT ben de bilmiyorum bu arada. Tamam, hepsini şöyle sattım. Allah, satamadım. Aa, satamıyorum, bu ne? Aa, sattım. Para gelmiyor. Allah Allah. Neyse arkadaşlar. Oha, paramız gelmiş. 921 bin dolar. Tamam abi tamam.
Ulan birader iyi para yapıyorsun he.
Yaparız oğlum, bizim adımız soyadımız para ulan.
Hadi lan oradan yürü eşek sıpası. <laughs>
Lan fakir boş boş konuşma, benim sinirlerimi hoplatma. Bu ne lan? Allah Allah, değişik şeyler çıkıyor. Hop bir M4 daha bulduk arkadaşlar. Satacağım ama. Yani son anda M4'e falan ihtiyacımız yok. Bayağı güzel bir arabalar çıkıyor. Fazla fazla McLaren falan çıktı bak. McLaren güzel. McLaren'ı tutabilirim ama bize dünyanın en hızlı arabası lazım. Rolls Royce çıktı. Mustang çıktı. Ulan bunlar ne çıktı böyle? Neler çıktı?
Lan birader bayağı iyi arabalar çıkmış ha.
Tabi lan tabi çıktı. Şimdi bunları da satacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Aventador'u bırakacağım. McLaren'dan daha hızlı Aventador. Aventador dursun. McLaren'da ya McLaren'da mı dursun? Bilemedim ki. Burada dursun hatta. Evin içinde dursun. Galerinin içinde böyle dursun abi. Tamam, geriye kalanını satacağım. Şunu elimizde arkadaşlar Rolls Royce falan var. Bu deli para eder yalnız. Şuna bir bakalım abi. Hop bakalım. Oo çok iyi. Tamam, bunları da diğerlerini de atıyorum yere ki diğerleri de satılmış olsun yani.
Şöylece hepsini bir satalım arkadaşlar. Hadi bakalım, hoppa. Oo, 550 bin mi geldi? Oğlum 1,5 milyonum olmuş. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Tamam.
Birader sen var ya çok hızlı para yapıyorsun ama.
Yaparım oğlum. Ne zannettin sen beni? Arkadaşlar daha yeni başlıyoruz. Daha yeni başlıyoruz. Daha güzel bir araba çıkması lazım artık. Şöyle hop abi, envanteri bak hemen arabayla doldurduk. RS8 çıktı. Bir tane Tesla Messi çıktı. Vırrık cırrık arkadaşlar. Ben Tesla Messi sevmem. <laughs> Başka ne çıktı? Bakıyorum. Oo, otobüs çıktı. Aventador gene çıktı. Bunu da satacağım. Çünkü var zaten Aventador'um. Arkadaşlar envanter kilitleniyor ya hızlıca. Şimdi bunları da atıyorum arkadaşlar. Bunları da atıyorum. Otobüs, motobüs ne var ne yok hepsini satacağım. Hepsini satacağım arkadaşlar. Hop satalım. Hop arkadaşlar 3, 2 ve 1. Allah sattım. Oo, ne oldu lan? Bayağı bir para geldi. Bayağı bir para geldi. 2,5 milyonum oldu. Çok iyi.
Ulan sen ne altlar karıştırıyorsun birader?
Vallahi var ya fena bir atlar karıştırıyorum, ben sana söyleyeyim kardeşim şimdiden. Sonra demedi deme yani. Pişman olursun, ben sana söyleyeyim. Arkadaşlar fakiri maya. Oo tamam, dünyanın en hızlı arabası çıktığına göre ben yarışımı bitirebilirim artık arkadaşlar. Ben yarışımı bitirebilirim ve en sonunda satacağım. Ne var ne yok hepsini satacağım. Hatta bunu da satıyorum. Bu zaten yavaş. Yani bizim için şu anda oyun bitmiş durumda. Lan oğlum kırıl. Ah tamamdır. Oradaki McLaren'ı da satacağım arkadaşlar. Bakalım ne kadar paramız olacak. Oradan da 1 milyon. Püf, zenginiz abi, zenginiz. Sonra da fakiri mahvedeceğim.
Ulan birader neyi mahvediyorsun sen, hayırdır, duyuyorum seni.
Vallahi kardeşim orasını anlayacaksın yakın bir tarihte fakirciğim. Hadi bakalım. Bunları şöyle at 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 at. Abi bayağı bir Aventador var. Bayağı bir 2 milyon 600 binimiz oldu. Şimdi bunları satıyorum. Arkadaşlar o zaman 3, 2 ve 1 sattım gitti. Oo, 4,5 milyonum oldu. Yok 4 milyon 100 bin. Tamam, bizim en kral arabamız zaten burada. Şimdi bu araba ne işe yarıyor derseniz, bu araba dünyanın en hızlı arabası ama en hızlısı arkadaşlar. Yani fakirde de var bundan. Bunu bir de sport aldık mıydı? Bak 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 bak, kalkışa bak. Hop kalkışa bak, kalkışa. Uçtu markete resmen. O abi çok iyi.
Bende de var oğlum, havacıva yapma lan. Seninki siyah olabilir diye hayırdır.
Kardeşim harbiden hızlıymış. Tamam, bunu yanımıza alalım. Şimdi ben o zaman gidiyorum abi. Nereye biliyor musun?
Nereye birader?
Kardeşim tabii ki de savaşa gidiyorum. 1 milyon dolar oğlum ulan yapma.
Tamam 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 pardon, Allah dükkanına giriyordum az daha birader, pardon.
Yapma kardeşim yapma, deli misin? Hadi bakalım. O zaman arkadaşlar bastım gitti.
Seni yenmek için sabırsızlanıyorum. O 1 milyon doları sana vermeyeceğim.
Sen öyle zannet. 3, 2, 1 başla. Bu arabayla biraz zor kardeşim benim. Arkadaşlar bu araba harbiden harika. Harika bir araba. Hop şuradan şöyle. Oba abi bana mısın demiyor. Bana mısın demiyor. Oğlum bu ne? Oo dur kaza yapıyordum. Vaa!
Yakaladım sayılır seni, yakaladım.
Ufak bir kaza geçirdim ama beni yakalaman imkansız. Hadi bakalım, uzuyorum arkadaşlar, uzuyorum. İlk turumuz bitecek. Abi bu araba gerçekten çok hızlı ama kontrolü zor birazcık. Tamamdır, buradan geçtik.
Hey gel buraya diyorum sana.
Kaçamayacaksın elimden.
Sen öyle zannet kardeş. Hadi bay bay. Oba arkadaşlar fena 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 fena. Oo tamam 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 tamam. Hadi bakalım şöyle şu aralardan geçiyorum. Hop Allah Allah. Tamam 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 tamam. Oba. Arkadaşlar şöyle geçtim buradan. Tamamdır. Oba.
Ulan var ya, nasıl geçersin beni, olamaz.
Paramız geliyor. Evet arkadaşlar galiba kazandık savaşı. Para falan bir şey geldi yok. Aa geldi. Vallahi geldi. 1 milyonum geldi. 3, 4, 5. Tamamdır. Şimdi fakiri trollemeye geçebilirim abicim. Hadi görüşürüz abicim.
Güle güle, seni bir dahakine yeneceğim.
Ulan var ya ne yenersin.
Birader ne yaptın, yendin mi?
Yendim oğlum, yendim. Şimdi bir ufak bir işim var, geliyorum bekle. Hadi bakalım şuraya bir gidelim arkadaşlar. Şuradan şunu bir alalım. Şimdi fakir sen bittin oğlum, bittin. Ben bunun için para kazandım ulan. Şöyle hop aldım. Tamamdır arkadaşlar. Çok iyi deadpies ailesi. Şimdi buradan bunumuzu aldık. Hemen geri dönüyoruz arkadaşlar. Şuradan şöyle binelim arabamıza. Hop tamamdır. Hadi bakalım şuradan şöyle geç geç geç. Fakir ne alemdesin?
Birader araba arıyorum, ne yapayım, devam ediyorum, biraz dinleniyorum ya.
<laughs> Dinleniyorsun demek ha. Bak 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 ne getirdim sana, ne getirdim. Hadi bakalım bunu patlatacağım.
Lan nerede patlatacaksın oğlum?
Dur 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 oğlum dur, bir şey yok. Şurada patlatıvereceğim oğlum, ne yapacağım ya? Allah ne oldu lan? Allah o fakir.
Lan senin yaptığın işe başlayacağım ben, dükkanı mahvettim manyak.
<laughs> Tamam lan tamam, dur dur tamam. Tamam tamam. Hop buraya çıkıyorum arkadaşlar. Buradan ne yapacağımı iyi biliyorsunuz siz. Hadi bakalım şunu şöyle açalım. Şunu şöyle açalım. Hop.
Ulan birader, ulan birader. Var ya sen buraları mahvettin be oğlum.
Kardeşim daha fazlası olacak maalesef. Hadi bakalım. Oo, Allah. Fakir geçmiş olsun oğlum. Ha.
Lan ne oluyor lan? Ne oluyor? Aa, olamaz, olamaz.
Kardeşim kusura bakma, özür dilerim. Oo, arkadaşlar eyvah Allah. Aha fakir kaçtı.
Kaçarım ben. Allah her taraftalar. Çekiyor beni. İçine çekiyor, olamaz. Hayır, hayır, içine çekiyor birader. Kaçamıyorum. Seni de çekiyor değil mi?
Evet beni de çekiyor. Ama ben kendimi çektirmeyeceğim. Hop evet ve güm. <laughs> Aha arkadaşlar Allah bismillahirrahmanirrahim. Bu ne oğlum? Fena şeyler oldu.
Lan arabam gitti manyak. Allah seni kahretsin.
Üzgünüm kardeşim, üzgünüm. Arkadaşlar vallahi hala etraf kendine gelmedi. Aha geliyor. Oh be, kendine geldi. O zaman videomuzun da sonuna geldik. Sizleri çok ama çok seviyorum. Hoşçakalın, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve bay bay.